Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Herobrine Chapter üç, yani bu serinin altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biraz şöyle etrafa bakalım. Boş. Bunu, bunda kesin bir şey isteyecek. Onun için şey yapmayayım. Bir şunları halledeyim. Ne olur ne olmaz bir şey ister bunlardan. Bunlardan bir şey istiyordu diye hatırlıyorum çünkü. Storage. Storage. Yani depo. Buraya giremiyorum. Hmm. E, girebildiğim yerlere girerim yani, ne olacak? Ben bence ilk önce biz neyi ziyaret edecektik ya? Spare parts mı? Şu Emerald'ı alalım, işimize yarar. Şu stick'i alalım. Yani et. Yani şu Emerald bir alalım. Tamam. Böyle böyle, böyle chapter'ları olan, yani bölümleri olan böyle haritalar falan varsa yani önerebilirsiniz. E, ben zaten mümkün olduğunca araştıracağım. Ne? The shop is here for gameplay and not so much story. Also, this is the only way on how to get the six, six uh, set weapons, food art, food plus potions, armor locket, armor kit değilmiş. Bu oyunun e, parçasıymış. E, burada, buradan bir şey alacağız muhtemelen. E, yani yemek, işte kılıç, benzeri falan böyle. Onları bir alacağız herhalde diye tahmin ediyorum.
Brother of Mayor Peters. Ama biz önce şu House of Amy Watson'a bir bakalım. Merak ettim çünkü. Bakalım, araç hepsini merak ediyorum. Put the five flowers in the hopper. Ha, bunlara daha varmış, tamam. Ben bir bakayım şuralara da etrafa bakacağım. So you, so you are Steven, the person who stopped Herobrine a couple of times. Yes, I am, and you must be the brother of Alois. Yes, we are very sorry that, uh, that Alois locked you up. He is very impulsive and sometimes and uh, gullible. So what brings you here, Steven? Me and my team are traveling to Herobrine's sky base, but the problem is that we kept getting chased by his minions and that is slowing us down. Must be must be a long journey. Sorry is if we slowed you down. It's fine. So I heard that Alois is saying that you have been attacked by Herobrine. Yes, Herobrine, Herobrine attacked, attacked us at least ten days ago, and the fact that I was pretty close to this village when he attacked me, he is probably going to attack us again. That's a great point. Okay, because of this, we need to prepare for battle. I mean, we have some things just not allowed. Do you think we should gather up some arrows? Yes, you should talk to the other villagers for our arrows. To do. Get a total of thirty arrows by exploring the village. Side note, Alois has a new shop available. Available. Use emeralds to trade for new items. Gibi gibi gibi. <laughs> Şimdi otuz tane şey bulacağız. Tahmin ettiğim gibi şuraya koyacağız. Buraya diyor çünkü. Put the thirty arrows in the hopper. Yani otuz tane ee, ok bulup oraya koyacağız. Nice. Buraya, buraya giremiyorum. İptal. Tamam, girebildiğim yerlere gireceğim. Giremediğim yerlere girmeyeceğim. Zaten söylüyor oyun sana yani girebiliyorsun. Gireme, girebilirsin, giremezsin. Buraya giriyoruz. Bu zaten tier bir. Tier bir bende var zaten.
Bu arrow'ları alalım. Arrow'lar işimize yarar bizim çünkü otuz tane istiyor. otuz tanesini muhtemelen şey yapacağız. Ben burada otuz tane buluyordum ya. Bakalım buradan, burada bir tane buradan köylü bulur muyuz? Şimdi şuna bakalım. Şunlara, şunlara. Ya hepsine bakalım. Ne olur ne olmaz ya. Ben bakıyorum yine de hepsine. Şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Tamam, burası girildi olarak işaretliyorum ben kendim, kendimce. Burası için. Şimdi ben buraya giremiyorum. Burası iptal. Oradan oraya sonra bakacağım. Bu neresiydi? Luke, Lucas Farmhouse. Girebiliyor muyum buraya? Girebiliyorum. Hello there. You must be Steven. Merhaba. Sen e, yes, I am quick question. Do you have any arrows? Even though I am a farmer, I do actually have some arrows. But before I give you my six arrows, I was wondering you can I help me find some things? Sure, I can help you out. What do you need? Can you find me five wheat seeds? If you do, you, I will give you me is my six arrows to the find to find five wheat seeds for Luke. Bakalım bizde var mıydı? Bizde ee, aa, var ki bizde beş tane. Var bizde beş tane. Ben sana vereyim. Bana niye örümcek şey geldi? Neyse tamam dursun. İsterler isterler şey yapalım. Tamam, şu ikisini de atayım da. Tamam işte yetiyor mu? Thank you so much, Steven. You may have this uh, six arrows now. Biraz kasmasa güzel olurmuş. Neyse tamam. O, ben bunu sürüme bağlıyorum ya. Oyunun sürümüne bağlıyorum. Bunda ne var? Hello there, you seem to have a problem. Will Herobrine attack us around a week ago and I am still trying to repair my house. Do you want want me to help you out? I guess, guess you can help out. Can get me seven wood planks? Sure, I can do that. Find seven wooden planks for relay. Buradan bulabiliyor muyum bir şey? He, bak buradan iksir alırım ben. Güzel iksirler var burada. Benim işime yararlar. Güzel iksirler. Ben buradan güzel iksirler bulmuştum geçen sene. Onu hatırlıyorum. Alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Nice. Güzel. Tamam şimdi o zaman şu... Yok yok bir dakika bir dakika. Şuraya bakacağım. Önemli olan şurası şimdi.
Wooden planks miydi bu? Find seven wooden planks for relay diyor. Şuraya girebiliyor muyum ya? Belki burada vardır ya. Ben buraya giremiyorum herhalde. Girebiliyor muyum şimdi? Belki buraya girebilirim ya. Girebiliyor muyum şimdi? Şimdi de e, nereden bulacağım ben o zaman o wooden planks şeyini? Allah Allah. Herhalde ağaç kırdırtmayacak bana yani. Tamam, wooden planks bunlar mıydı? Oak planks miydi, wooden planks miydi? Hangisinden bahsediyor bu ya? Wooden planks. Wooden planks şey miydi? Oak. Oak planks. Tamam, bir bakalım, araştıralım biz buradan. Tamam, onu bir kenara, onu bir kapat da. Oak, oak. Ee, bence bence bu ya. Bundan istiyor bence. Başka neyden istiyor? Ben başka nereden ne bulayım ona ya? yedi tane istiyoruz değil mi? Find seven wooden planks for relay. Tamam. yedi tane bulup ona veriyoruz. Hadi bakalım. yedi tane bulduk yani. Onlarla ne yapmak isterse yapsın canım. Yani. Ben şimdi sana getireceğim. Bekle. Şey ben koysaydım. Neyse. Thank you, Steven. In fact, they take this six arrows. Oldu mu şimdi otuz tane? Aa, yirmi sekiz tane olmuş. Allah Allah. Ne, ne cimrisin ya. Neyse tamam ya. Bir yerden buluruz. Bir, aa, bir tane daha var burada köy. Aa, bu ne? Spare parts mı? Spare parts nedir ya? Kesin bundan konuşacak bize. O verecek bize iki tane. Ondan tamam olacak. E, biz kimden konuşacağız başka? Aa, yirmi sekiz tane var. Ben neden ne bulayım ya? Tamam şimdi. Bu benim işime yarar. O yüzden bunu alalım, şuraya koyalım bir. What, what a deal. Achievement made. O zaman biz, aa, bizim hiç şeyimiz kalmamış, gemimiz gemimiz. Onları hep onlarla hep şeyler yapmışız. Ama şimdi ha mesela bak bu çiçek şeylerinden şey yapmamış.
Excuse me, can I just ask you a question? Sure thing. Do you have any arrows that I can use? Yes, I do, but I was wondering if you can help me out first. It's been a tra- tradition that me and my mother would collect flowers, and I was wondering if you can help me find five uh, poppies. Seven, sure thing. Find five poppies for Amy. Okay. Buradan mı alıyorum? Buradan alma, almama gerek yok. Muhtemelen benden şey istiyor. Kırmızı lale istiyor. Orada var. Oradan beş tane alalım ona yani istiyorsa. Bunlar mı istiyor? Yes. One, two, three, four, five. Tamam, al sana beş tane etsin artık. Thank you so much. As a matter of fact, take these arrows. You might need them. Arkadaşlar sizin buraya kadar gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.